Dünyada yaşanan ekonomik sıkıntılardan en çok etkilenen sektörlerden futbol ve futbol kulüpleri oldu. Henüz yaklaşık 5 ay önce göreve başladık ve federasyon olarak kulüplerimizin yaşadığı ekonomik sıkıntılara yeni gelir kaynakları yaratmak için elimizden gelen her türlü çabayı gösteriyoruz. Göreve geldiğimizde acil çözüm bekleyen sorunlardan en önemlilerinden bir tanesi naklen yayın ihalesiydi. Bu da malum futbolun en büyük gelir kaynağı. Bizden önce yaklaşık 7 aydan beri bu konuda yapılan çalışmalar, biz Kulüpler Birliği'mizde mutabık kalınan rakamın 2 milyar 50 milyon olduğunu öğrenmiştik. Ve bu rakamda mutabık kalınmıştı. Ama biz göreve geldikten hemen sonra bu rakamı diye bir çalışma içerisine girdik ve ihaleyi 3 gün içerisinde göreve geldikten sonra çok daha yüksek bir rakama sonuçlandırdık ve böylelikle de ekonomi adına, futbol ekonomisi adına ilk adımımızı atmış olduk. Bizim amacımız futbolumuzun marka değerini yükselterek hem naklen yayın ihalesi hem kulüplerimizin diğer gelirlerini artırmak. En önemli hedeflerimizden bir tanesi bu. Bunun için de hazırladığımız yeni projeleri tek tek hayata geçiriyoruz. Ve adaylığımızı açıkladıktan ilk günden itibaren futbol dünyamızda eksikliğini hissettiğimiz 4 konunun hep altını çizdik. Bu 4 konu ne derseniz, birincisi güven konusunu hep gündeme getirdik. İkincisi adalet. Üçüncüsü eşitlik ve dördüncüsü şeffaflık. Federasyon olarak göreve geldiğimiz ilk günden bu yana kulüplerimize eşit mesafede duruyoruz. Ve bunu da kararlılıkla sürdüreceğiz. Futbolumuzun en üst liginden en alt ligine, amatörlere kadar bütün olarak marka değerimizi tabandan tavana mutlaka artırmamız gerekiyor. Ve bu hedefimize uygun olarak da 2. Lig ve 3. Lig kulüplerimizin 5 yıl boyunca kalıcı gelir elde edebilmesi adına naklen yayın ihalesini çok şükür imzaladık. Bu liglerde karşılaşan olarak yayınlanmasıyla kulüplerimizin izlenebilirliği ve tanınırlığı da daha fazla artmış olacak. Böylece sponsorların bu liglerdeki takımlarımıza ilgisi artacak ve kulüplerimiz için yeni bir gelir kapısı açılmış olacak. Bu liglerde oynayan futbolcularımızın da vitrine çıkmasıyla birlikte kulüplerimiz futbolcu satışından daha önemli gelirler elde etmiş olacaklar. Bir başka projemizi de şu şekilde hayata geçirdik. Özellikle şeffaflık tescil teknolojisinin 2. ve 3. lig kulüplerinde uygulanmasını sağladık. Böylece olağan dışı bahis hareketlerinin anlık olarak tespit edilmesinin ve bize bildirilmesinin önünü açmış olduk. Böylece futbolumuzun bu tarz kötü niyetli girişimlere karşı büyük bir önlem almış olduk. Biliyorsunuz ekonomik olarak en büyük sıkıntı kulüplerimizin borçları. Şu anda kulüplerimizin 25 milyar lira borcu var. Bunun önümüzdeki yıllarda, çünkü 10 yıllık bir döneme yayılmış durumda, faizleriyle birlikte hesap ettiğimizde 50 milyar liraya dayanacağını tahmin ediyoruz. Onun için kısa, orta ve uzun vadeli bir takım projeler yaparak, birlik ve beraberlik içinde çalışarak çözümler üretmek zorundayız. Kulüplerimizin ekonomik anlamda güçlü hale gelmesi, maddi sıkıntılar yaşamaması en doğru ekonomi yöntemi ve modeliyle olabilir. O yüzden bu konuda bugün yapılan çalıştayı ve toplantıyı da çok önemsiyorum. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor gibi kulüplerimizin tribün gelirleri, sponsor gelirleri ve futbolcu satışı gelirleri diğer kulüplerimize göre daha iyi durumda. Ama özellikle Anadolu kulüplerimiz bu konuda daha büyük sıkıntılar yaşıyor. Çünkü maçlara baktığımızda 2000, 3000, 5000 kişiyle Anadolu'da maçlar oynanıyor. O yüzden Anadolu kulüplerimizin naklen yayın gelirinden beklediği pay toplam bütçe içerisinde %70 ile 90 arasında bir yer tutuyor. Önce hocaları yurt dışından getireceğimiz hocalar vasıtasıyla eğiteceğiz. Daha sonra da 6 ay Futbol Federasyonu olarak maaşlarını biz vermek istiyoruz. Böylelikle buraya bir kültür getirip bu kültürün 6 aydan sonra da özellikle kulüplerimizin ve daha iyi ücretle devam etmesini istiyoruz.